Bir tutam Twitch. Demiyorum zaten. Maske ve şapka ne yapmış? Ne yapmış? Hayır, babam bu arada benimle çok çok gurur duyuyor. PqueenceptonTepki sarmalı mı? Nedir bu? Yok artık. <laughs> Yani oha. Ne bu?
Herkese merhaba. Ben Maske ve Şapka.
Hadi bakalım, bunu da al, bunu da alırsın.
Bugün ne yapacağım çok belli. Şöyle benim tepki verdiğim TikTok videolarına tepki veren Pqueen'e tepki verdiğim videoyu izleyen Pqueen'e bir daha tepki veriyorum.
<laughs> Hadi. <laughs> Hadi bakalım. Ben varım ha.
Gerçekten sanırım kısır döngüye girdik, çıkamayacağız.
Ben varım.
Bilmiyorum ya.
Bir sarma aldım sonsuza kadar.
Bilmiyorum. İzleyelim videoyu. Let's go.
Allah. Gerginlik geldi.
<laughs> Gerginlik. Benim adım bundan sonra gerginlik. <laughs> Haberiniz olsun. And içiyorum, bana gerginlik dışında diyen başka bir şey diyen olursa onu vururum.
Tamam, okey, anlaştık.
Şakasız.
Tamam.
Pqueen bana gerginlik demiş. Benim adım bundan sonra gerginlik. Bitti.
<laughs> Ya bence biz o kadar büyümedik ya. O kadar büyüdük mü biz?
Ya abla ne anlatıyorsun ya?
Ben de şuraya geçeyim.
Ne anlat?
Ne mi anlatıyorum? Anlatıyoruz oğlum, dinlesene işte. Gerginlik. Gerginlik biraz dinle istersen ha.
Ben ne zaman Twitch'e girsem, ne zaman girsem her zaman sol taraf burası mı oluyor bilmiyorum. Önerilenlerde hep sen varsın. 10.000'in altında izlenmiyorsun.
Aa, aa, üzülürüz.
10.000'in altında izlenmiyorsun abla.
Teşekkürler. <laughs> Sağ ol. Abla deyip durma, yaşımız belli oluyor. Evet. <laughs>
Yok biz daha oralara geldik mi? Yani geldin abla, ben sana söyleyeyim. Haberin yoksa geldin.
Hani Efe Uygaç ve Pqueen TikTok'larımı izledi başlatılacak kadar.
Dur, chat nerede? Chat'i de Ception'a sokayım.
Bence o kadar olmadık ama. Hadi bakın.
Neyse. Selam YouTube. Ben Maske ve Şapka.
Ya sen de, siz de şuraya geçin, siz de Ception'ı alacağım.
Şu kameramı çekeyim.
<laughs> Bugün Efe Uygaç ve Pqueen beni izlemiş yayınlarında. Ne tepki verdiler? Onlara bakacağım.
Gelin gelin gelin, beni yalnız bırakmayın.
Ya ama şimdi oraya geçtik.
Ya bu sessizlik beni mahvediyor.
<laughs> Sen buraya gelin.
Ben Maske ve Şapka. <laughs>
<laughs> Bu savaşı o başlattı, izle hadi bakalım.
Bu benim sesimi duyunca krize girdi. <laughs>
<laughs> Yok yok, o sağır, o seni duymuyor. Onun derdi çok, o deli. O deli, o normal değil. <laughs> O yüzden.
Bugünkü içerik başlıkta gördüğünüz gibi beni izleyen yayıncıların bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim.
<laughs>
<laughs> İşte böyle.
Oo! <laughs> Hadi bakayım. Aga çubuğuyla yeme.
Baktım ki Efe Uygaç beni izlemiş.
<laughs>
Pqueen de beni izlemiş. Ben de onları beni izlerken izleyeceğim.
Deliyiz nokta kırık gibi.
Helal. Eyvallah.
Ne tepki
Bak buradaki gerçek şu an. Alo. Twitch, Twitch. Bak kardeşim, bak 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 bak, yakına giriyorum. Bak bak, bu benim. Bu benim. Bu şu an canlı olan. Tamam mı? Anlaştık. Şuradaki de gerçek sizsiniz. Teşekkürler.
vermişler falan. Ben de onlara tepki vereceğim. Bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim.
Ses sonda.
Bakalım neler oldu yani. Videolarım
Bu Mia'nın altına sıçtığı video değil değil mi?
birden viral oldu. Böyle olunca da işte yayıncıların karşısına düştüm. Beni izlemişler. Ben de onları izleyeceğim.
Ya benimkiler attılar ya.
<laughs> Bakalım, let's go.
Benimkiler attılar işte. Bir şey söyleyeceğim. Peki şöyle bir iddia var son dönemlerde. Bu doğru mu?
Ney?
Ne? Lil Pqueen kafanıza sıkacağım. TikTok'a düştü mü?
Hayır.
Düşmüş. Hayır düşmüş. Düştü, gördük. Gördük. Allah kahretmesin, hala daha o link duruyor mu? Mahallede kavga var videosu hala daha trendlerde mi? Dur bakayım. Bakacağım, söyleyeceğim, bekle. Bekle, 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 bekle. En son 184 milyondaydı. Umarım artık sevgili TikTok inşallah rahat bırakmışsınızdır bizi. <laughs> Bir. Evde yoksan benim gibi davran yeşil melek. Bu bir şaka. Bu bir şaka sesi. TikTok'ta 2 aydır revaçta 191.1 milyon görüntülenmesi var. Ya bir şey söyleyeceğim burada. Benim sesim deyip telif atsam var ya, bir para kaldırırsın. <laughs> Bak gerçekten öyle bir insan olsan, öyle bir insan olsan yaparsın. Ben tahmin bile edemiyorum yani. Çok da düşman edinirsin ama kendine.
<clears throat> Ama öyle bir şey olsa benim çoktan haberim olurdu. Çünkü ben TikTok'ta günde yaklaşık 8-8,5 saatini harcayan <laughs> 8 veya 8,5 saatini harcayan bir insanım.
Dümdüz ses yani sonuçta.
Öyle bir şey olsa ilk benim karşıma düşerdi. İlk ben tepki verirdim ona. Öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmadı. Şu an chat'e bakıyorum.
Evet, ben de chat'e bakıyorum.
Evet. Evet diyorlar. Chat'in yalancı. Abla haberin olsun. Chat'in büyük
<gasps> Haklı by the way. <laughs> Birisi de şey yapmış, evet. Oturduğum yerden yalancı oldum kavga.
Büyük yalancı. Evet. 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 Hayır.
İnsanlar video çekiyor mu?
Ben hiç görmedim. Bak hepsi senin bütün chat'in yalancı.
Aa, gel bana söyle maske ve şapka.
Hı. Hepsi evet yazmış.
Ama onlara deme. Onlara deme. Bana linki ulaştırır mısınız?
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Bir şey yok. <laughs> Bayağı sessiz kısımlarıma da tepki veriyor bu arada. <laughs> Yani fark ediyorsanız.
Sarmıyor, sarmıyor. Oyun beni sarmıyor güzel kardeşim.
Beni de sarmıyor artık oyun ya.
Ha dur bakayım, bekle bekle bekle. İşte işin bütün rengi değiştir.
Sıktı ya.
<laughs> Alacağım. Bir dakika, hayır orada değilim ama ben de kendimi şuraya alacağım. Sizi de şuraya alacağım. Heh. Evet, boku yedik şu andan itibaren yani. Ekranda kaç kamera var şu anda? 4.
Saniye ya.
Oturuyorum. Bu şekilde.
Hiçbir oyun. Beni ne zaman izleyeceksin abla? Hiçbir oyun oynamıyorum.
Maske ve şapka Eylül Ekim seçme en komik
<laughs>
O benim.
TikTok videoları.
O benim. Maske şapka benim bu arada, haberiniz yoksa.
Bizim Twitch yayınında yaptıklarımızı TikTok'ta mı yapmaya başladık?
Evet. <laughs> İşte bütün işlerin karıştığı noktaya geldik.
Tepki verebiliyor
<laughs> İşlerin karıştığı noktaya geldik. Şimdi maske ve şapka bu videoyu çekiyor. Ben burada maske ve şapkanın videosuna tepki veriyorum. Daha sonrasında şuradaki maske ve şapka şu iki var ya, şu iki oradakine tepki veriyor. Daha sonrasında ben de diyorum ki aa diyorum, ne demiş diyorum bizim hakkımızda diyorum. Ben şurada onun tepkisini veriyorum. Daha sonrasında maske ve şapka benim burada verdiğim tepkiye geliyor. Şu an ben burada canlı yayında buradayım. Buradaki benim. Buradaki benim. Ben de şimdi burada bütün bu olanlara bakıyorum. Ayak numaram kaçtır? Hadi bakalım.
muyuz TikTok'ta?
Dünyama hoş geldin.
Chatten bir kişi bile bilirse, chatten bir kişi bile verirse 28 tane Plug MD kodu dağıtacağım. Teşekkürler.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hangimiz gerçeğiz iyice kafalar karıştı.
Abi.
Bildiniz, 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 bildiniz. Oğlum buna yani tepki verilmez, deli misiniz? <laughs> Güzel kardeşim, senin şimdiden mizahına sağlık. Ben gerçekten TikTok kesinlikle bir senin gibi bir de kimin gibi kullanılsın biliyor musun? Bak onu da göstereceğim. Nerede? Bir saniye. Kemal büyük ekran alıyorum. Zaten bir senin gibi kullanılsın, bir de buyurun. İşte bir de bu. Sevgili Simay Dal gibi kullanılsın rica ediyorum. Hatta buradan açmayacağım. Direkt Twitter'dan açacağım. Direkt Twitter'dan açacağım. Çok gülüyorum. Gerçekten çok gülüyorum. Abi önüme TikTok düştü. Nasıl oldu bu? Önüme bir anda TikTok düşmeye başladı yani. Evet işte o müthiş an geliyor. Motivasyon konuşmacısı tribi devamı hanımefendinin kitabında.
Hazır mıyız? Tabii biraz daha bir hızlandıralım prosesi. Hoş geldiniz, merhaba. Merhaba genç arkadaşlarım. Burada size kendimi tanıtmakta zaman kaybetmeyeceğim. Adımı bile söylemeyeceğim ki hatırla... Gerçi afişte yazıyor. Hep tartışmalarda söylenir sen kimsin, sen kimsin? Evet, gerçekten biz kimiz? Burada kim olduğunu bilmeyen kaç kişi var?
<laughs>
Wow, sayamadığım kadar el var. Sayamadığım kadar el var. Hiç üzülmeyin, bu soru bana da soruldu. 3 yaşında oyunlarına dahil olmak istediğim çocuk grubu tarafından bana sen kimsin diye sorulunca onlara dedim ki geleceğin CEO'su. Evet.
3 yaşında dahil olmak istediğim oyun grubu.
Beni değil, kendinizi alkışlıyorsun şu an. Hazır mıyız?
Muazzam ya.
Tabii bir
Hem gerçekten muazzam. Evet, bitiyor mu? Bitmiyor. Bu kesinlikle ben. Bu kesinlikle benim. Benim hayatım bu.
10 numara planımı dinle şimdi. 15 Aralık 2020 yapılacaklar.
İzle.
8'de uyanıyorum. 2 bardak su içiyorum. Hatta birine limon damlatacağım. Kahvemi yapıyorum. Chill ortam. 1 saat Almanca çalışıyorum. Hatta 2 saat çünkü o kadar yetersiz bir insan değilim. Üstüne 3 saat ders çalışıyorum. Kaçamak için bir Zeki Demirkubuz filmi izliyorum.
<laughs> Zeki Demirkubuz.
Sonrasında kardiyo yapıyorum.
Sevgi sözlerle olmaz güzelim. Sevgi sevdiğini söylemekle olmaz.
10 numara planımı dinle.
<laughs> Yani kısmetse olur Emre'nin sesini kullanması bile benim <laughs> Simay'ı sevmem için çok yeterli.
Şimdi hocam merhaba. Merhaba hocam. Hocam iyi akşamlar. Umarım rahatsız etmiyorumdur. Müsaadeniz yok, izniniz dahilinde yarın müsait olduğunuz bir zaman diliminde odanıza gelip, odanıza teşrif ve abartmayayım, odanıza uğrayıp sınav kağıdıma bakmak isterim. Bak, rica ederim. Sınav kağıdıma bakmanızı istirham ederim. Sevgiler. Hocam sevgiler. O sevgiler pek olmamış sanki. Bir öğretemedik bunlara akademik üslubu.
Ya Allah'ım bu kadar gerçek olamaz yani. <laughs> Bu kadar gerçekçilik. Of! Ay ay. Ruh halimin canını <laughs> okuyan profesör tribi. Bundan da önceki vardı ya. Ay o nerede acaba? Çok iyi. Hepsi çok iyi gerçekten. <laughs> Yaptım azam. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi.
Günaydın.
Bayağı iyi yani.
Şimdi derse geçmeden önce konuşulması gereken bir konu var. Biliyorsunuz ben her sınav sonrası bir istatistik sunuyorum öğrencilerime. Şimdi bakalım.
Umutcan 007 hoş geldin.
Sınava giren kişi sayısı 250.
Sen bir bebeksin.
Zaten biz bütün fakülte girdik bu sınava. Birinci soruyu yapan kişi sayısı 13. Ben 25 senedir bu dersi veriyorum. Sen kırmızılı kaç senedir alıyorsun bu dersi? Ben seni hatırlıyorum geçen senen kaç? Üçüncü senen. 3 senedir ben bu soruyu soruyor muyum, sormuyor muyum? Soruyorum. Sonuç orada da 13 kişi. Kaç? 13 mü 12 mi? O kadar kişi. Hadi 15 olsun.
<laughs>
Bu saatten sonra dekan hocasıymış, bölüm başkanıymış, bana gelip hocam bu ders neden geçilemiyor diye bir soru sorduğunda kendilerine bunu göstereceğim. Günaydın. Şimdi derse
O kırmızılı yapabildim acaba? Ya 3 senedir alttan alıyorsa yapamaz tabii ki de bu arada. Tabii ki de yapamaz. Allah'ım ya. Ya. <laughs> Benim böyle edebiyat hocam vardı. Benim direkt birebir böyle edebiyat hocam vardı.
ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya. Ağlayarak.
<laughs> Ve bitti.
<laughs> Sonrasında da hiç konuşmaz yani. Hiç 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 konuşmaz. Hepsi o kadar gerçek ki ya Rabbim ya Resulallah'ım, hepsi çok gerçek gerçekten. <laughs> Ay! Allah'ım ya Rabbim, ben bir şey yaptım. Yolu hep açık olsun, beni çok güldürüyor. Abla Amazon Prime TR'den kalkabilirmiş. Bilmem, kalkabilir. Kalkarsa elveda abonelik. Değil mi? Çok fazla insan herhalde aboneliği böyle yapmak zorunda kalır. Egile, egile, batarız. <laughs> Yani bir sürü insanla vedalaşır.